Nereden çıktı bu bohça işi ya? Biz kızı başımızdan atmaya çalışırken anlı şanlı gelin oluyor resmen.
Handan Hanım. Handan Hanım. Yukarıdaki masa tamam. Yıllardır köşe bucak sakladığınız porselen takımları da çıkardık. Vallahi pek güzel oldu.
Çok lazımdı. Kime sordunuz da çıkarttınız? Kıymetini bilene çıkartılır onlar.
Biraz ayıp olmuyor mu Handan Hanım? Sonuçta o bahsettiğiniz insanlar benim ailem.
Kızım, o kadar meraklıysan bence hazır onlar da gelmişken bavulunu falan topla git onlarla beraber.
Sizin ne düşündüğünüz, ne istediğiniz beni hiç ilgilendirmiyor. Biz ayrılmaya karar verene kadar bana alışsanız iyi edersiniz.
Bak bak bak, hareketlere laflara bak. Cihan sana alttan alıyor diye böyle konuşuyorsun değil mi? Kızım, unutma ki o Cihan'ın karısıyım ben, karısı. Kocan olacak Azat'ın da anasıyım. Bu konaktaki yerim de lafım da senden ağırdır, farkına varasın. Geldiler. Koş koş aç.
Hoş gelmişsin.
Bu ne ya? Gören de Paris'te defileye çıkacak zanneder ha. Bacım alt tarafı Midyat'ta bohça taşıyorsun. Kilo mu vermiş bu ya?
Anneanne. Hoş geldiniz.
Seni görmeye geldik.
Vallahi Sultan Hanım sizi burada görmek bizi şaşırttı. Ne yalan söyleyeyim.
Şaşırtmak bizim işimiz Handan Hanım. Elif'in ailesi olarak geç bile kaldık. Bundan sonra sık sık görüşürüz. Artık Azize Hanım da olmadığına göre Elif'in her şeyiyle ben ilgileneceğim.
Azize dönene kadar tabii değil mi?
Miran üç gün önce Azize Hanım'ı evden kovacak deseler kim inanırdı? Kimse. E bundan sonra Azize Hanım asla gelmeyecek deseler kim inanır? Yine kimse. Devran bu. Ne olacağı belli olmaz. Gün ola harman ola. Sen de bu hamile halinle bunları böyle düşünme. Beyninden bebeğine zarar gelecek. Biz işimize bakalım. Buyur etmeyecek misiniz?
Edeceğiz. Edeceğiz elbet. Haydi buyurun bakalım.
Ee, türünün tek örneği olan kızın nerede? Gözlerim yareni aradı, yok mu?
Yok, misafir seçiyorum. Yani biraz hasta da üzerinize afiyet odasında.
Yo, Yaren ablam hasta değil ki. Neden kaşın gözün oynuyor? Yoksa gözüne bir şey mi kaçtı?
He, toz kaçtı gözüme Gül Hanım.
<laughs> Abla yapma, gıdıklanıyorum.
Ne yapacağım ablacığım, ben kolum çarptı. Hadi gel biz Melike ablanın yanına gidelim, baklava bakarız.
Reyyan nereye gidiyorsunuz? Ne güzel sohbet ediyoruz değil mi Gül Hanım?
Melike geldi. Dur ablacığım.
Ah, keşke Yaren de burada olsaydı. İki lokma baklava yerdi, kanı canı yerine gelirdi. Hayır, sizinki de aksilik. Kızı gelin edeceğim derken hasta etmişsiniz.
Hasta değil dedim ya, merak etmeyin. Yukarıda, odasında. Dedem kilitlediği için çıkamıyor.
Ha, öyle mi? İyi yapmış vallaha. Şimdi sen küçüksün, anlamazsın. Ama eğer virüs falan kaptıysa karantina altına alınması iyi olabilir. Neyse. İnşallah bir an evvel toparlanır da damadı kaçırmaz. Ayrıca senin kıza talip olacak kadar yürek yemiş olan bu delikanlıyı da merak etmiyor değilim. Sahi bunun anası babası nereli? Kendisi ne işle meşgul yani, olayı ne? Ne?
Efendim bizim damat bir Yunan heykeli.